Bir Usta Bir Hikaye'nin bu bölümünde sizleri Devrek'e götüreceğiz. Devrek biliyorsunuz bastonlarıyla meşhur. Devrek bastonu neden diğer bastonlardan ayrışıyor? Çünkü sapıyla ucu farklı malzemelerden yapılıyor. Şimdi gelin bu el işi, el emeği, göz nuru bastonların nasıl yapıldığını yerinde izleyelim. Güzel bir yolculuğun ardından Devrek'e geldik. Biliyorsunuz Devrek bastonlarıyla ünlü ve şu anda da bir baston atölyesindeyiz. Üçüncü kuşak baston ustası Algan Çelebi bizlerle beraber dedesinin başlatmış olduğu işi işte bu atölyede sürdürüyorlar. Öncelikle buraya geldik. Gerçekten etkilendim ama bize bir bastonun tarihinden bahseder misiniz? Baston olayı nasıl doğmuş?
Bölge Bolu Beyliği'ne bağlı bir bölge ve ahşap işçiliği, ustalığı çok yaygın, çok eski bir gelenek. Zamanında Mısır'da İngilizlere esir düşmüş bir subay, orada İngiliz subayların elinde gördüğü bastonlardan etkilenerek devreye döndüğünde kendisi de bu işe merak salıyor ve yapmaya çalışıyor. 1980'li yıllarında Münteka Çelebi evinin mutfak mobilyalarını yenilerken eşinin söylemleri ve ricasını kıramayıp ustamızdan babasına yadigar olan bastonu restore etmesini istiyor.
Bu o baston mu?
Evet. Sap tarafı fareler tarafından kemirilmiş ve kullanılması güç hale gelmiş. Hatıra olarak saklamak istiyorlar ve restore edilmesini istiyorlar. Münteka Çelebi Fehmi Işık'a, ki oğlu da şu anda kendisi de daha sonrasında bilinen, saygı duyulan bir baston ustası olarak hala işlerine devam etmektedirler. Rica etmesine <laughs> rağmen tabii ki işinden vakit ayırıp buna pek tenezzül etmiyor o zaman. En sonunda da çok becerebiliyorsan tezgah orada, alet orada, kendin yap diyerek dedeme ilk kıvılcımı ateşliyor. Münteka Çelebi bu bastonu restore ettikten sonra bastonun onun için çok güzel ve tutku dolu bir hobi olacağını hissediyor. Ve kendi dükkanında, esnaf kendisi o zamanlarda, dükkanında küçük bir tezgah kurup kendi baston yapmaya başlıyor. Asıl başlangıç hikayemiz bu.
Evet, baston yapmaya başlıyor. Sonra bastonlara herhalde çok ilgi görüyor ki işi büyütüyor ve çok ünleniyor.
Evet.
Hatta devlet büyüklerinin de kendisinden baston aldığını biliyoruz.
Evet, şöyle İlk başta kendi dükkanında yaptığı işlerden sonra çevresindeki baskıya dayanamayıp bir atölye kurmaya karar veriyor. İlk başlarda bir satış ya da bir kar amacı gütmüyor.
Hı hı.
1980'li yılların sonlarına doğru Devrek'te büyük bir çıraklık kursu açılıyor. Yaklaşık 40-45 kişi bu atölyede, şu anda içinde bulunduğumuz atölyede baston yapmayı öğreniyor. Tabii ki bu girişimler devlet büyüklerinin o zamanki Zonguldak'taki milletvekillerine dikkatini çekiyor. Ve evet, zamanın büyük siyasi liderlerine de bastonlarımız ulaşıyor.
Peki baston hangi ağaçtan yapılıyor? Hangi malzemeler kullanılıyor baston yapımında?
Devrek bastonunda gövde ağacı olarak kızılcık ağacının dalını tercih ediyoruz. Kızılcık ağacının seçilmesinin, kullanılmasının nedeni lif yapısının paralel devam etmesinden ötürü esneme kabiliyetinin çok yüksek olması. Yani bir bastonu, bir ağacı ne kadar inceltirsek inceltelim, üstünde rahatlıkla kullanabileceğimiz bir değnek, dayanak olur yanımızda.
Mukavemeti yüksek o zaman.
Evet, mukavemeti.
Hem esnek hem mukavemetli bir ağaç.
Aynen öyle. Gürgen meşe veya işte genel geçer bilinen sağlam ağaçlara kıyasla işlemesi de daha kolay.
Hı hı. Hı hı.
Ve lif yapısı, esneme kabiliyeti bizim kızılcığı seçme nedenlerimizden en önemlisi.
Peki bastonları nasıl çeşitlendiriyorsunuz? Kaç çeşidi var ya da nasıl adlandırıyorsunuz? Bu az önce bir yılanlı bastondan bahsettiniz.
Devrek'te klasik olarak 3 baston modeli var. Bunlardan biri yılanlı baston modeli ki asıl devrek bastonu diyebileceğimiz baston modellerindendir. Diğeri sıvama baston ve bir üçüncüsü de oyma baston dediğimiz.
Hı hı.
Yılanlı baston dalı kabuğundan arındırdıktan sonra üzerine bir yılan yuvası açıp bir yılan motifi oluşturmamızla ortaya çıkıyor. Bir diğer baston modelimiz ise sıvama baston. Boyama tekniği gereğiyle meşruiyetini hep korumuş durumda.
Hı hı.
Diğer bir baston modelimiz ise oyma bastonlar. Oyma baston ise yine kabuğundan ayındırıp sapının manda boynuzunu, pabucuna manda boynuzunu taktıktan sonra desenler ya da figürler çizmemizle oluşuyor. Devrek bastonların hepsi bu üç metodun, üç modelin birleşmesi ve kaynaşmasıyla ortaya çıkıyor.
Peki en çok talep gören modeller hangisi? Ben çünkü baston deyince aklıma gelen o sap kısmının, tutma kısmının böyle değişik hayvan figürleriyle süslendiği, zaman zaman değerli madenlerle süslendiği bastonlar da aklıma geliyor. Bunlar da dahil mi bu devrek bastonlarına?
Tabii ki yani şöyle söylemek daha doğru olur. Devrek bastonu gövde işçiliğini daha çok ön plana çıkaran bir baston.
Hı hı.
Dediğiniz gibi alpaka, pirinç ya da gümüş sapların kullanıldığı, hatta işçiliğinde, gövde işçiliğinde de kullandığı baston modellerimiz var. Ama devreğin klasik bastonu eğer ki bir hediye ve devrek hatırası olarak alınacaksa yılanlı baston olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Saplarda evet, genellikle en çok kullandığımız modellerden ve canlardan biri at figürüdür. At figürünü çok fazla kullanırız. Yılan tabii yine bizim çok fazla tercih ettiğimiz motiflerden biridir.
Biraz talebe göre herhalde şekilleniyor.
Talebe göre daha çok bir bastonun üretim aşaması ustanın o anda ne düşündüğüyle alakalı. Hani bir yılanlı baston yapacağım diye başlayıp çok farklı bastonlar tasarlandığını gördüm diyebilirim.
Peki bastona, şu an elinizde tuttuğunuz bastona baktığımda oldukça ince olduğunu görüyorum ama şurada bir başka baston var.
Hı hı.
Bu biraz daha kalın.
Evet.
Hatta bundan daha kalınlarını da görmek mümkün.
Tabii.
Bu kalınlık ayrımı nereden geliyor? Neye göre belirliyorsunuz? Yani desene göre mi yoksa bu da yine talebe göre mi belirleniyor?
Aslında bastonu tornada, yani kabuğunu arındırmak için kullandığımızda hemen hemen bütün dalların kalınlığı aynı.
Hı hı.
Yaklaşık olarak. Üzerindeki işçilik arttıkça, işte elinizdeki baston bir halezyon baston. Altı ve üstü daha ziyade boş. Sadece motifi belirginleştirmek için birazcık daha kısaltılmış. Fakat başka bir baston, mesela bir baklava. Bu baklava bastonun ortaya çıkması için daha kalın bir dal gerekiyor. Dal kalın olacak, motif inceltecek, sonra etrafını onun için incelteceğiz. Yani aslında bir üretim aşamasında karşılaştığımız sorunlara kendimizce çözüm bulmak diyebilirim. Kalınlığı, inceliği için.
Ne kadar sürüyor bir bastonu yapmak? Ortalama.
Kızılcık ağacı Kasım ve Şubat ayları arasında kesim yapılması ve kesim yapıldıktan sonra bir yıl kurulmasını beklememiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir yıl sonra kabuğundan arındırıp bir 6 ay daha beklememiz gerekiyor. Sonrasında ise hazır olan dalımızı kullanarak bir baston yapmamız 3 günle bir hafta arasında değişiklik gösteriyor.
Bu tabii işçiliğe göre herhalde değişiyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Siz bu stokları daha önceden tutuyorsunuz. Ondan sonra üretime geçiyorsunuz. Peki nasıl bir üretim adedi var bu atölyenin? Mesela ayda kaç adet baston çıkıyor bu atölyeden?
Günde bir baston da çıkartılabilir fakat özel bir sipariş için 10 gün uğraştığımız da olabilir.
Hı hı.
Eskisi gibi çok fazla çırak yetişen bir meslek değil.
Hı hı.
Dolayısıyla ustalar ve benim gibi yeni usta olmaya çalışanlar bu işi devam ettirmeye çalışıyor. Belli konularda da sıkıntı çektiğimiz için çok büyük bir üretim haznemiz yok.
Evet Algan, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten burası çok etkileyici. İstersen bir bastonun yapımına hep beraber bir göz atalım.
Tabii.
Nasıl yapıyorsun bize gösterirsen çok seviniriz.
Tabii ki.
Bir Usta Bir Hikayenin bu bölümünde sizlere Devrek bastonculuğunun doğuş hikayesini ve devrek bastonlarını anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki bölümde farklı bir ustayla farklı bir hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın.